İnsanı sevmeyene biz oy vermeyeceğiz. Değerli dostlarım, sizleri tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Bizi bu akşam il başkanımızla, diğer başkanlarımızla mutlu ettiniz. İnşallah on iki Haziran akşamı Tekirdağ'da, Türkiye'de zaten birinci partiyiz de Tekirdağ'da birinci parti olarak hep beraber sevineceğiz. Artık başbakanımıza bir hediye götürmek istiyoruz. Sayın Başbakanım, Tekirdağ'da da birinci parti olduk. Çınarlı sayesinde, Tekirdağ sayesinde artık bize bundan sonra böyle kıymet ver, değer ver, daha çok kıymet ver, değer ver diyeceğiz. Ve mahcup olmayacağız. Bu duygularla, bu düşüncelerle diyorum ki istikrar sürsün, Tekirdağ büyüsün. İstikrar sürsün, Türkiye büyüsün. Türkiye hazır, Tekirdağ hazır, hedef iki bin yirmi üç. Saygılar sunuyorum, iyi akşamlar diyorum. Sağ olun, var olun. Durmak yok, yola devam.
Sayın Çınarlı Mahallesi sakinleri, il başkanı olarak bu akşam hepinize ne kadar teşekkür etsek azdır. Sayın Vekilimiz zaten söylenebilecek her şeyi söyledi. Ben hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Değerli arkadaşlar,
Ak, ak, AK Parti çağırıyor herkesi. Ak, ak, AK Parti çağırıyor herkesi. Hep beraber, hep beraber. Bir, iki, üç. Ak, ak, AK Parti çağırıyor herkesi.
evet değerli arkadaşlar, yarın, yarın saat on iki buçukta Merkez İlçe Başkanlığımız tarafından düzenlenen konvoyumuz var. Değerli Çınarlı Mahallesi sakinleri, yarın saat on iki buçukta Hürriyet Mahallesi'nde TREDAŞ'ın yanında hepinizi arabalarınızla konvoya bekliyoruz. Ezan da okunuyor. Hepinize iyi akşamlar diliyoruz. on iki buçukta TREDAŞ'ın orada konvoya bekliyoruz. Sağ olun, var olun.